Super Bear Adventure başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, süper ayıyı çok seviyorsunuz. Biz de çok seviyoruz.
Evet.
Hatırlarsan bir önceki bölümde Kaplumbağa Vadisi'ne gidip tüm altın ayıları kurtarmıştık.
Evet. Evet, çok güzellerdi.
Şimdi nereye gidiyoruz? Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Bak burada hiç altın yok. Tüm ayılar normal.
Aa, evet.
Ama buraya birazdan ne yapacağız? Altın ayıların heykellerini getireceğiz.
Evet, gidiyoruz.
Canlar güzel bir beğeni atmayı, şimdiden zil tuşunu açmayı unutmayın. Bakalım kurtarabileceğiz mi? Çünkü Kar Vadisi daha zor.
Evet, biraz kayıyorduk değil mi burada?
Evet maalesef. Şimdi ilk yapacağım şey kesinlikle kesinlikle.
Ve burada yaratıklar çıkıyordu.
Bak şöyle bir taktik yapalım. Önce bu ayı çok yakın, hızlıca onu kurtaralım. Buradan sekerek gidebiliyoruz ona diye düşünüyorum.
Başladık.
Güzel güzel.
Koş.
Şeyde e, aşağıda sayaç da sayıyor. Süper canlar. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Buradan bir göbek saldırısıyla zıplasak. Allah'ım yetmedi.
Hayır, bura değil. Yan taraf mıydı acaba?
Şuradan çıkarım çıkarım çıkarım. Saniye olarak kaçıncı saniyedeyiz bilmiyorum canlar.
Koş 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 koş. on beş, on dört, on yedi.
Güzel. Kaç saniye yetiyor peki?
Onu bilemiyorum. yirmi oldu.
Allah'ım dur.
yirmi, yirmi, yirmi. yirmi bir.
Ha yirmi beş. Çok güzel. Çok güzel canlar. Güzel bir şekilde kurtulur, yani kurtarış yaptık. Buradan en azından ilk altın ayımızı aldık.
Çok tatlı.
Alkışlıyor.
<laughs> Çok tatlı.
Bak o da alkışlıyor. Tamam güzel. Hemen ikinci taktiğimizi yapalım. İlk altın ayımızı kurtarmamız çok güzel oldu. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Evet, şimdi nereden başlıyoruz?
Bir dakika. Biz hangisini kurtarabiliriz?
Hangi ayı vardı?
Şu üsttekini de kurtarabiliriz. Bence önce şu üstte dağ tarafında olan vardı ya, onu kurtaralım. Bir dakika, buradan şuraya, şuradan şuraya gidebiliriz herhalde ya canlar.
Oo.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Hop şuradan şuraya. Buradan bir göbek ayı yapamadım ki.
Çabuk. Hayır, yapamadın, süren gitti, düştün, yandın ya.
Başla başla, hiç problem yok. Hiç problem yok. Sakin, aslında gitsek de büyük ihtimalle kurtarırdım da ben garanti olsun istedim.
Evet, garanti olsun yani.
Süper, bir dakika, hata yapabiliriz.
Aa, kardan, kardan ayı mı var orada? Biz görmüş müydük kardan ayıyı?
Ney var? Bilmiyorum, gördük mü hatırlamıyorum. Hemen şuradan şuraya.
Aa!
Bu zor, buna değil, bak bunun üstündekine gideceğiz. Burası biraz zorlayacak gibi canlar.
Göbek. Ge- geliyor.
Allah'ım kaysın gelsin, o hiç problem değil. Şurayı şöyle kayarak gidelim.
Koş koş koş. Arı.
Oo çok güzel, çok güzel geldik.
E bununki
Şunun üstündeki arı gelecek. Ayı yapamadım, arı geldi ya. Ben yine şansımı deneyeceğim buraya kadar gelmişken canlar.
aldın.
Aldım.
Aldın. Çabuk çabuk çabuk.
Kaç saniye acaba?
otuz oldu. Kaç?
otuzmuş ya. Kaçırdık. Hemen tekrar deneyelim canlar.
Tüh, otuz bir.
Olur ya, olur. Bir dakika sakin.
Ya bu arılar bak.
E, elimiz falan ısın, ısınmadı.
Bu arılar, penguenler bizi çok yavaşlatıyorlar.
Çok yavaşlatıyorlar da ben de çok hata yaptım. Zaman çok kaybettim.
Evet, yani bir göbek saldırısı yani bu kadar zor olmamalı.
Mesela şurada çok zaman kaybediyorum. Orada çok zaman kaybediyorum. Daha bunlar elmasları varmış. Elmasları nasıl yapacağım bilmiyorum.
O elmasları.
Oo, o çok kötü oldu.
Hayır.
Neyse, can önemli değil o kadar.
Can, A- ama ama sen ya can önemli değil deyip deyip kendini yerden yere.
Bu da çok kötü oldu. Ne yapıyorum ben ya? Ben ne yapıyorum ya? otuz saniye son sekiz.
Çabuk çabuk. Üç.
Zıplayamadım. <laughs> Hayır ya, hayır, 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 hayır.
Çabuk.
Bir dakika, yapacağız ama.
Ben bu sefer sakin olacağım ya. Bence taktiğim gayet güzel de ben sakin olamadığım için zaten problem çıkıyor.
Tamam güzel.
Bak burada çok iyi gittim.
Yolların çok güzel.
Şimdiye kadar güzel.
Ben çok beğendim bu yollardan gitmeni.
Şimdiye kadar çok güzelim.
Harikasın.
Çok güzelim.
Harika.
Bak buraya kadar da sorunsuz çıktık.
Kendime nazar değmesin diye.
Allah Allah, problem yok.
<laughs> Arı geliyor.
Gelsin. O arıyla. Hiç uğraşmayacağım. Ne oldu? Ekran gidip geldi. Ne oldu?
Evet.
Biz bir dakika yaptık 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 yaptık.
Ya yapmayalım diye. Heh, tamam şimdi oldu ya.
Süper süper. Süper. Bak yirmi dört saniyede çıktık canlar. İkinci altında herkes alkışlıyor.
<laughs>
Aferin siz altını aldınız diyor. Şimdi hızlı başlatmalardan tekrar yeni bir taktik yapmamız gerekiyor.
Şimdi hangi ayı?
Şimdi hangi aya gidebiliriz biliyor musun?
Nerede?
Şuradan çıkıp acaba üsttekini alabilir miyiz?
Ay üstte geyik var.
Buradan şuraya. Bir dakika bir dakika. Şuraya da gidebiliriz.
Koca geyik var.
O tarafta vardı. Önce şuradan çıkacağım. Şuraya atlayacağım. Yapboz değil de bu aradakini alıp diğer tarafa gitmem lazım. Ya da şöyle alayım ya, bir dakika.
Ya bu çok uzun sürmeyecek mi ya?
Yapbozu hızlıca yaparız diye düşünüyorum. O zaman da hızlıca yapmıştık.
Koş koş.
Süper. Ay bu çok kötü zaman kaybettirdi.
Arkasına düştün. Ne yapıyorsun şu anda?
Ben de hiç ne yaptığımı bilmiyorum. Peki buradan diğer tarafa gideceğim ya, bayağı zaman vardır diye düşünüyorum. Bu anahtar hatırlıyor musun? Şunundu.
Kimin? Ay.
Güzel canlar. Güzel, uçabilirdim orada aslında. Bir tık zaman kaybettik de ilki deneme gibi olabilir.
Ay hadi ama bir tık da otuz olduk.
otuz olduk da kaçtı acaba? Hop hop.
Açıl susam. Açıl.
Güzel. kırkmış bu, otuzda altına aldık.
Woo.
Süper canlar da dedim ki bunların elmasları falan çok zor olacak bizim için.
Allah. Ya sen nereden çıktın Pengu? Sen nereden çıktın?
Süper süper. Şu an ben yapboz bir aklımda kaldı canlar. Yapbozu da bir tamamlamak istiyorum. Şuradan tırmansam oraya atlarım. Bir yapbozu deneyelim ya. Güzel güzel. Şuradan zıpla dostum.
<laughs> Çekilin pengular. Biz geliyoruz.
Buradan buraya, buradan buraya.
Allah.
Allah. Şuraya uzun atlayış.
Woo.
Yapbozu hemen başlayalım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya.
Koş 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 koş. Çık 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 çık.
Ay bir dakika, hangisini yapacaktım karıştırdım.
O aşağıya şu şu şu.
Şunu aşağı. Yok yok, şöyle çekeceğim, şöyle çekeceğim. Şöyle, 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 şöyle. Allah'ım doğru yaptım diye düşünüyorum. Ver anahtarı.
Ah.
Ver ver ver. Kaç saniye oldu?
Koş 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 koş.
Aç. Kaç saniye?
Kaç kaç.
otuz beşmiş, yirmi yedide tamamladık.
otuz beş.
Bu da çok güzel oldu canlar. Süper süper. Ya bu altın ayılar alamıyoruz diyen canlar en azından bizimkilere bakarak alabilirsiniz dostum.
Yollarınızı bu şekilde çizebilirsiniz.
Güzel. Birçoğunu aldık. Şuradaki kaldı. Ora beni biraz korkutuyor. Bunu bir deneyelim canlar.
Neden?
Güzel. Ya burada hatırlamıyor musun şeyler vardı.
Neden burada vardı?
Güzel. Şuradan hemen şuraya güzel.
Böyle böyle yiyorlardı. <laughs>
Hızlı bir şekilde buradaki yaratıklara dokunmadan. Açtım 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 açtım.
Aç!
Al al al.
Aç.
Kaç saniye? on bir saniye, on beş saniyeymiş. Burayı da aldık canlar.
Çok iyi.
Süper ilerliyoruz aslında.
Elit bir ayımızı kurtardık.
Güzel. Kaç tane kurtardık?
Benim gibi şapkalı.
Kaldı mı? Kaldı mı? Bir dakika.
Kalmış olması lazım.
Kaldı. Şu aradaki ayı kaldı. Bir de boss kaldı. Boss'un oradaki kaldı. Şöyle bir gidelim canlar.
Geyiğe gitmemiz lazım.
Güzeliz. Şu aradaki ayıyı hatırlıyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Süper. Bunu hızlı kurtarırız diye düşünüyorum. Çünkü bunun ekstra zorlanacağımız bir şey.
Dedi ve düştü.
De, der demez nasıl düşebilirim ya? Der demez nasıl düşebilirim ya? Kes. Allah'ım yapamadım. Bir dakika yeniden başla. Niye düşemedim?
Sen baştan başla. Bu on altı falan oldu yani.
Niye olmadı?
Bu otuz beşi görür.
Neden olmadı?
Bilmem. Heyecan mı yapıyorsun yoksa?
Heyecan yapıyorum ya. Süre varsa ben heyecan yapıyorum zaten de. Bir dakika canlar, şuraya çıkacağım.
Ben bunu on bir saniye falansa sen halletmiş olman lazım.
Buraya çıktım ama orayı niye tutamıyorum? Ben onu anlamadım canlar. Orası tutulmuyor muydu?
Bilemiyorum.
Ha, yanlış mı hatırlıyorum?
Tutuluyordu.
Evet tutuluyordu.
Heh. Heh.
Tamam şimdi tuttum ama alamadım bence. En azından neyse denemiş ol, denemiş olalım.
Hop. Koş koş, sen yine elinden geleni yap.
Kaç saniye canlar?
Bakalım.
yirmi dört, yirmi beş aldık.
<laughs>
Hatalı yapmama rağmen aldık ve dediğim gibi elmasları falan da ileride belki yaparız canlar.
Biliyor musun? Bu ayı değişik konuşuyormuş.
Ona da bakalım.
Konuş, konuştuğun zaman çok değişik konuşuyor. Öyle bir bilgi verdi canlar bana.
Gizem videolarında ona da bakalım. Canlar bence birçoğunu kurtardık. Ben bir boss'a gidiyorum. Sonra al, e, süreli şeyimiz kalacak. Dur buna bulaşmamam lazım.
Ağrı.
Güzel. Hızlıca buraya geldik. Boss birazcık uğraştıracak bizi.
Aa, koca ayak.
Boss birazcık uğraştıracak. Konuşma dostum, hemen başlayalım.
Ya biz senin konuşmalarını dinlemiştik daha önce. Allah.
Süper süper süper.
Kar topu.
Süper. Kartoplardan falan kaçacağız.
Kafamızı vurduk ya.
O böyle sersemlediği anda ona da vurmamız gerekiyor canlar.
Ya.
Onu unutmamamız lazım.
Ya bu ne zaman sersemliyor koca ayak?
Birazdan birazdan.
Oo, kameranın üstüne attı, gördünüz mü?
Kaçarım ki. Hiç önemli değil. <laughs> Vurunca nasıl sekiyorum geri. Süper süper canlar.
Huhu.
Buraya kadar gelmek bile güzeldi. Buradaki altını da alacağım. Ya her bölümde sekiz tane altının sekizini de almak istiyorum. Altın ayının.
Koca ayak.
Süper süper.
Seni ay gitti canımız gitti.
Tamam, problem değil. Bayağı bir canımız var canlar.
Şuradan al.
Gelsin. Ya geleceğim varsa göreceğin de var dostum.
Oh. Ama yeter dostum. Ama yeter.
Süper. Artık sersemler misin?
Evet.
Çok süre geçti. Kaç dakika süremiz var acaba?
Bence bir dakikadan fazla bunu geçmek zor.
Bence de zormuş. Süper.
Şimdi
Uçunca bak nasıl geri sekiyorum. Ama kaç kere uçacağım daha ben sana?
kafamızı da vuruyoruz ya.
Süper. Ay gidiyordum gidiyordum.
Ay gel.
Problem yok. Problem yok canlar.
Gitti zannettim.
Hiç gitmedim. Hep buradaydım.
<laughs> Top geliyor.
Süper süper. Allah. <laughs> Güzel. Bir daha sersemler misin artık?
Ya hadi ama.
Ha, bu son.
Hadi ama dostum. Bu kadar da yapılmaz.
Sonu çok sürdü bu. Süreyi kaybettik mi acaba?
O zaman iki dakikanın üstündedir belki.
Bilmiyorum artık, bence sersemlemesi lazım. Bir buçuk dakika oldu bile. Ne zaman sersemlemeyi düşünüyorsun? Artık sersem sersemler misin artık?
Öyle bir is Öyle bir isteği yok. Hala vuruyor.
Bence de yok. Bug'a mı girdi acaba bu? Niye sersemlemiyor hala?
Heh.
Ama hemen hızlı bir şekilde dostum. Konuşmaları lütfen kapatalım.
Git buradan.
Mor ayıyı göreceğiz bak burada. Mor kardeş.
Seni be... Neydi bu Kernel?
Kernel'ı gördük. Tamam, konuşmaları ver.
Buradan gelip bizi izliyor falan.
Gerek yok dostum. Şurada bana şunu ver. Süre dolmadan da hemen şunu kurtar. Kaç?
Kaçmış?
iki olmuş. Ama güzel kurtardık da yine ne kadar erken olabilir ki? Çok geçti.
Ya bu, bu kendi süresi, bizle alakası yok.
Şimdi benim asıl korktuğumu yapacağız canlar. Tam yüz yirmi beş tane altın toplamamız lazım. Başladı süremiz. yüz yirmi beş altını yüz yirmi beşini de bakalım toplayabileceğiz mi?
Hayır.
Ve rastgele.
Altınlarım vardı, bitti.
Değil mi?
Bir dakika bir dakika.
<laughs> Toplayamadık.
Aslında bir sistem de yapmamız lazım, tamam mı? Şöyle gide... Ay alamadım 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 alamadım.
Hayır, kaçırdın, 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 kaçırdın.
Hiç kaçırmamam lazım aslında.
Saniye kaçırdın şu an var ya.
Saniye çok kötü oldu. O saniye çok kötü oldu. Şu alt tarafları.
Saniye var, Fikriye var, Dürüye var.
Hayır öyle şeylerde. Ben buradan bir aşağıya geleyim, tamam mı? Burayı bir toplayayım.
Tık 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 tık.
Bakalım yapabilecek miyiz? Bunun en az... Ay yine kötü yaptım.
Hayır.
Çok saniye kaybettik.
Ya bunu toplamak için bence var bayağı süren. Çünkü altınları toplamak kolay değil.
Ben yapamıyorum. Oraya tekrar girelim dostum. Orayı bir heyecan yaptım. Altınlar toplamak kolay değil de. Bir şey söyleyebilir miyim? Ben ne kadar süremiz var bilmiyorum. Sek dostum.
Ya ayıcık. Ama ayıcık diyorum.
Sek, sek. Sırayla şurayı da toplayalım.
Geyikcik.
Tamam, burayı topladık. Şuranın şeyini yukarıdan açmamız gerekiyordu.
Bir tane kaldı.
O kalsın ya, birkaç tane kalmazsa önemli değil.
Yukarıda
Yani yüz yirmi beş her türlü yaparız diye düşünüyorum.
diyorsun.
Ya bence. Bilmiyorum canlar ya, deneyeceğim en azından. Ya olabildiğince hızlı deneyeceğim. Şuraları falan hızlı hızlı alalım. Güzel güzel, buraları da alalım. Sonra şu şeyin üstünden gidelim. Ağaçların üstünden gidelim. Yani sistemli gidersem sanki toplarım gibi geliyor.
Ya, öyle diyorsun.
Bilmiyorum.
Hayır.
Güzel. Şurayı bir toplayayım tekrar.
Uh.
Burada başka var mı? Aşağılarda falan var aslında ya.
Aşağılarda var da.
Yukarıda da vardı sanırım. Ay ay ay, buranın içi beni mahvedecek, buranın içi.
Ay etmez.
Bir de süreyle yarışıyoruz ya.
Sen biliyorsun Allah.
Valla çok da bilmiyormuşum.
Sen bilirsin bu işleri.
Güzel. Alabildiğim kadar aldım, bence yeter. Tamam, şunları da alalım canlar.
Emin misin? Do- doğru düzgün toplamadık.
Nasıl doğru düzgün toplamadık? Daha ne kadar toplamamı istiyorsun?
Ya elli iki tane topladın şu an. yüz yirmi beş tane toplamanı istiyorum.
Güzel güzel güzel. Benim bir yerde bir kalp daha almam lazım canlar. Çünkü canım bu kadar azken idare edemem.
İdare edemem baba.
İdare edemem.
İdare edemem. Hayır, boşluğa atladın.
Ay çok kötü yere atladım.
Geyik, gel geyikler geliyor.
Bir dakika. Gelsinler. Gelsinler. Şurayı toplamak istiyorum.
Ya ne demek?
Kaç? Altınım kaç? Dakikam kaç?
altmış beş dakikan iki.
Dakikam da çok gitti ya. Dakikam da çok gitti. Ne yapacağım bilmiyorum. Güzel canlar, burayı topladık. Şurası korkutuyor bir beni.
Ya bu kadar emek verip de yani ne bileyim alamazsak.
Alamazsak çok üzülürüz değil mi?
Evet ya, çok uğraşıyoruz altınları toplamak için.
Güzel.
Hadi süren gitti.
Güzel.
Nani.
Güzel.
Hiç hoş değil.
Burada yanmamam lazım. Çünkü iki canım kaldı ya, bir daha can veremem.
Yanma da inan yanıyorum ben de.
Lazım olursa buraya tekrar gelelim. Tamam mı? Burası riskli bizim için şu an. Buralarda hep altınlar var. Şunu da alalım canlar.
Evet, koş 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 koş.
Şurada şöyle hatta kayarak gidelim bir tür.
Aşağı kayma
Ya bence gayet güzeldi. Buradan şu tarafa gitmeyi düşünüyorum. Şöyle bir uçalım şuradaki altınlara. Bence şu an sistemini güzel kurduk ya. Bilmiyorum. Ya bu saatten sonra kaybetmeyiz diye düşünüyorum.
diyorsun.
İnşallah canlar. Emin değilim. Bunu alamadık.
<laughs> Nasıl atladık ama üstünden?
<laughs> <laughs> Nasıl geldik ama değil mi?
<laughs> Aa burada çok var.
Süper. Burada çok var. Burada da sistemli gitmem lazım. Şunlar, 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 şunlar.
Hop hop hop.
Hepsini, hepsini, hepsini. Kaç tane istiyordu?
Hepsini ver bana.
yüz yirmi beş mi?
yüz yirmi beş, doksan dört, doksan altı.
Ben koca evi merak ediyorum. Yani koca evde o kadar toplayamam bence. Dostum kayıp gider misin?
Allah.
Allah bir canım. Aa, çok risk aldım.
Al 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 al. Bence de risk aldın, risk aldın.
Aslında şu an daha fazla.
<gasps>
Ay bir canım kaldı. Bir dakika, can nerede? Can bulmam lazım aynı zamanda.
Ya yukarıya çıksaydın can vardı.
Can nerede? Can, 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 can. Şurada bir can var.
Aşağıda var.
Ya canlar aynı zamanda çok risk aldım. Ben bu kadar risk almamam gerekiyor ya. yüz tane toplamışım zaten şurada.
yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört.
yüz yirmi beş olduğunda hemen koşmamız lazım. Güzel. Buradan nereye gideceğim? Buradan şöyle yukarıya sekebiliyor muyum?
<laughs> Çay şu yan taraftaki merdivene sekebilirsin anca.
Sekemiyorum. Şuraya yan tarafa gideceğim. Tamam, burayı da toplayalım. Buranın üstü çok karışık.
Ah can var, can var. Şu şeyin arkasından hemen canını al.
Canını alalım. Güzel güzel. Şuradaki...
Allah canını almaya derler. <laughs>
<laughs> Hayır, öyle bir şey değil bu. Ay şurada üç tane varmış. Bunu kaçırmayalım.
Hayır, hayır.
Allah. Benim var ya gereksiz yere canım gitti bir tane daha, biliyor musun?
Evet. Sana kim dedi?
Çok kötü oldu. Kaç tane var? Kaç tane olduk?
on iki.
on iki, yüz üçe.
yüz on iki.
Hayır ya, yetmez bence. Bir dakika canlar. Şurayı da şöyle aktif edelim.
Gel kanki. Sen gelene kadar biz ipte kaldık.
Kötü. Allah! İpin üstünde kaldık.
Kalınıyor muymuş?
İpte kalınıyormuş. Bunun da şeyini çözmüş olduk.
Alamadık.
Ve kaç tane? yüz on sekiz tane. Benim şuraya girmem lazım. Burada hata yapmamam lazım. Allah'ım yine hata yaptım. Bir dakika, dakikam geçiyor. Yine hata yaptım. Sanırım bu hatalar...
Ya bu beş dakika. Bir daha işte oradan.
Bir daha hata yaptım. Orada niye hata yapıyorum? Ne yaparsam hata yapmam.
Dön tılık tılık dön.
Dur bir dakika, olmadı. Olmuyor.
Olacak hadi.
Oldu.
Demin yapmıştın.
Güzel güzel. Güzel, şunları toplamam lazım. Ve yukarıda da var bunun üstünde. Kaç? yüz yirmi iki mi?
yüz yirmi iki, yüz dört, yüz yirmi üç oldun.
Canlar yüz yirmi üç mü oldu? Benim iki tane daha bulmam lazım. Kaç dakikam? beş dakikaya geçtik. Benim iki tane daha bulmam lazım.
Nerede bu arkadaş?
Şunları alayım. Bir dakika, şunları alayım. Ay kaçırdık ya.
Şimdi geyiklerle uğraşmak zorunda kalacaksın. Kaç, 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 çabuk kaç.
Ay bir canım kaldı.
Kaç, nereye gidiyorsan git.
Dur dur şu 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 şu.
Git nereye gidiyorsan git.
Şunun üstüne çıkalım. Bir dakika, bir canım kaldı ve şu yüz yirmi beş mi? Atladım. Şuraya gireceğim. Şu eve girdiğim zaman olay bitiyor zaten. Ya çok kaybettik. Ay çıkma çıkma, gir geri.
Çıkma, gir.
Bir dakika, altın.
Altın aldık.
Almadık. Hayır.
Alamadık mı?
Gümüş. beş dakikaymış. Canlar bir dakika, hemen hızlıca tekrar deneyip bunu altına bizim çevirmemiz lazım. Canlar yine süre çok az kaldı. Bilmiyorum yapabilecek miyim? Yani şu an gerçekten çok az kaldı.
Çok az kaldı.
kırk saniye var. Ve altın şunları da almam lazım. Bir dakika.
Çabuk çabuk.
Bir dakika.
Üç tane. Bir üç tane lazım bize sadece.
Bir dakika. Şunu aldım diyelim. Şunu aldım diyelim.
Al artık diyelim.
Şunu aldım diyelim.
Tamam. Hemen eve gidiyoruz.
Ve yetiştirebilir miyim acaba? O kadar süre, o kadar sürem kalmadı sanırım.
Koş. Koş. Kaldı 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 hızlı. Hızlıca kurtarsan Joe. Hadi beş, Dört.
Allah'ım nasıl beş dört, bir dakika daha on beş saniye var.
Ya ben sana öyle diyeyim de hemen git.
Allah son on saniye kala kurtardık ve altın ayı yine aldık. Bu video buram buram emek kokuyor, tamam mı?
Evet.
Çok uğraştık. Hemen ayı köyüne dön dostum.
Siz de bolca beğeni atın.
Kesinlikle güzel beğeni hak ediyor canlar bu video.
E, bence de.
Süper süper. Gerçekten güzeldi. Ve bak süperler. Şunlardan bir şey alınır. Ekran görüntüsü.
Evet. Hem ora iyiydi aslında.
Şu.
Tam dur orada.
Hafiften yönüm bence bu tarafa dönmesi gerekiyor.
Hayır. Ha.
Hafiften şöyle bakmam lazım.
Ha. Baktın. Azıcık daha bak. Azıcık bu tarafa. Azıcık da oraya.
Olmadı ya, şöyle. Bu olabilir. Bir dakika bir deneyelim canlar.
Tam böyle kal.
Şöyle güzel bir fotoğraf hak etti bence.
Ah canım ayılar.
Ya öğrencilerinin yanında fotoğraf çekinen ee, şey gibi, öğretmen gibi kaldık böyle.
Aynen. <laughs> Çok güzel.
Süperiz canlar. Şu çok güzel oldu bence.
Çok iyi.
Mükemmeldi. Devamı gelsin isterseniz çöle gidelim. Orada da kurtaralım isterseniz. Güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.